Trump'a sosyal medyadan bir yasak geldi. Görmüşsünüzdür zaten bunu. Twitter, Facebook ve Instagram'dan ban yedi kendisi. Tabii geçici süreliğine oldu bu. Bu olayın doğruluğu veya yanlışlığı üzerine kafam karışık işin doğrusu. Bir yandan destekliyorum, bir yandan <laughs> desteklemiyorum. Çünkü şöyle bir şey, Trump şu an kendi ülkesi içinde büyük sorunlar oluşturan biri. Oylarım çalındı diyor, elinde kanıt yok. Kanıtı geçtim, delil yok. Belki küçük biri oylar çalındı dese ve elinde delil olmasa bu büyük bir etki oluşturmaz tabii ki, ama Trump gibi çok büyük takipçi sayılarına ulaşmış ve hala da güçlü bir kişi böyle bir iddiada bulunuyorsa ortalık bayağı bir karışabiliyor. Ki karıştı da yani. İşte bu noktada sosyal medyada genel bir yasak vardır zaten. YouTube'da da geçerlidir bu. Halkı kin ve nefrete yönelik hareket ettirme diye bir suç vardır. Eğer böyle bir paylaşımda bulunursan mesela YouTube'da sarı dolar yersin. Çok daha büyük bir şey yaparsan videon kaldırılır. Hatta daha da büyüğünü yaparsan hesabın askıya alınır. Bir yandan işte şunu diyorsun. Bak işte sosyal medya hesaplarının yargısı kişi tanımaz. Ama bir diğer yandan da işte aynı söylemleri diğer kesimdeki kişi yapsa hesabı askıya alınır mıydı? Çünkü misal Amerika'dan örnek verelim. Irkçılık karşıtı eylemlerde birçok yalan bilgi de piyasaya sürüldü ve bunlara yönelik çok da büyük bir yaptırım uygulanmadı ki bunları yapan bazı kişilerin takipçi sayısı 5-6 milyonun üzerindeydi yani. Onlara bir yaptırım uygulanmadı ama şu an Trump ne dese çakıyorlar engeli. Ha Trump tehlikeli mi? Tehlikeli. Al işte dünkü olaylardan dolayı 4 kişi öldü. Ekonomisine çok büyük bir zarar oluşturmadı ama olsun. İşte kafamda burada bir karışıklık oluşuyor. Bazıları düşünce özgürlüğü diyor ama tehlikeli düşünceler, yanlış düşünceler, yanlış düşünce demeyeyim ama yanlış bilgi içeren düşünceler tehlikeli olabiliyor. Bu konuda bir yaptırım uygulanabilir bence. Ama işte burada işin doğruluğunu kim belirleyecek veya bunu hangi kapsam içinde değerlendirebiliriz? Misal bana kalsa büyük bir sosyal medya kuruluşu olsam dünya düzdür gibileri engelletirim. Bunun yanında işte aşı yoluyla bize çip takacaklar diyenleri engelletirim. Bunlar çünkü başta zararsız gibi gözükseler de bayağı tehlikeli düşünce tipleri ki Trump'ınki daha da tehlikeli boyutlarda. Yani geçenki olaylarda kolluk güçleri geri adım atmasaydı olayları o zaman görecektiniz. Kaç kişi hayatını kaybedebilirdi öyle bir olayda. Sadece bir mermiye bakardı iş. Görüntülerde vardı zaten. Bir kolluk görevlisi etrafında 20-25 kişi tarafından sarılmış, eli silahında. Eskaza hayatım tehlikede deyip bir ateş alsa o silah oraya 20 bin kişinin değil de 100 bin kişinin, 1 milyon kişinin gelmesiyle sonuçlanırdı. Olayların daha da şiddete, yağmaya dönüşmesiyle sonuçlanırdı. Bizim siyasilerin de hafiften götü tutuşmuş <laughs> bu tarz olaya karşı. Birkaç tane yandaş gazetecimiz var ki içlerinden biri bizzat Trump tarafından aşağılanmış biridir. Burada Trump'ı savunmaya başlamış. Tabii ki Trump tarafından aşağılanması Trump'ı yeri geldiğinde savunmayacağı anlamına gelmez buradan. Ama maksadı işte olur da bir gün bize de damlarsa diye. Eğer Twitter böyle bir yasağı genişletip içine Türkiye'yi de alırsa Türkiye'de siyasetçi kalmaz. Bugün Teyit.org, doğrulukpayı.com gibi siteleri takip ederseniz siyasilerin söylemlerini teyitliyor bunlar. İktidar ya da muhalefet fark etmez. Piyasada o kadar çok yanlış bilgi dolandırıyorlar ki bilerek. Ki gazetecilik eğitimi alan biri olarak söylüyorum. Bunların bazılarına ben bile kanabiliyorum bazen. Sonrasında öğreniyorum lan bu böyle miymiş diye. Amerika'da süte damlayan bir damla sidiği engellemeye çalışıyor bu Twitter. Halbuki bizimki bayağı sidik kazanı olmuş bu durumda. İleride Türkiye'ye de karışır mı? 2-3 sene gibi yakın bir gelecekte tahmin etmiyorum ama 10-15 yıl sonra bu politikalarını daha da güçlendirip bu tarz olaylarla baş etmeye başlayabilirler. Şu an dünyanın en büyük sorunlarından biri de bana göre yanlış bilgi trafiği. Yanlış bilgi doğru bilgiden çok çok daha fazla yayılıyor. Çünkü insanlar inanmak istediği şeye inanıyor. Ve insanların nereden baksan %99'u falan araştırmaktan uzak insanlar. Dur şu bilginin doğruluğu nedir? Bir araştırayım olayı yok. Ki zaten onların da birçoğu araştırmaya kalksa da yanlış araştıracak kişiler. Önüne ne sunulursa onu kabul ediyor. Hatta şöyle anlatayım. Bugün belli başlı televizyon kanalları Türkiye Star Wars'taki Destroyer'in birebirini yaptı. Artık uzay hakimiyiz diye haber oluştursa buna inanacak en az %15'lik bir kesim var Türkiye'de. Bu da en azı. Ki bu naif bir iddia olur yine diğerlerine kıyasla. Yanlış bir bilgiyi veya tehlikeli bir bilgiyi piyasaya sunduklarını düşünün. Sonuç ne olabilir? Olaylara gelecek olursak şu an Trump'ı kendi partisi de desteklememeye başladı. Hatta görev teslimine çok çok az süre kalmasına rağmen daha da yakın tarihte bunu başkanlıktan kovsak mı diye düşünüyorlar. Başkanlık sonrası yargılanma da söz konusu. Tabii ki sadece bu yaptıklarından dolayı değil, geniş bir yelpazesi var bunun. Yine de körü körüne insanlar destekleyecek tabii de. Destekleyen insanlarda komik bir durum var. Bu bizde de geçerli mesela. Trump zenginden yana bir insan. Trump'ın döneminde de zengin bayağı bir zenginleşti. Fakir yerinde saydı. Şu bilgi kesin değil ama yanlış hatırlamıyorsam işsizlik Trump döneminde azaldı. Ama şöyle azaldı. İşsizliği işsizlere asgari ücretli <laughs> çalıştırmaya mahkum ederek azalttı. Bu da aslında tamam açlıktan ölmüyorum ama tokluğu da görmüyorum tipi bir model. Ama onun yanında zengin de felaket zenginleşti. Bu bizde de böyledir mesela. Son 20 yılda çalışanların çoğu asgari ücrete tabi tutulmaya başlandı. Hatta keşke imkanı olsa da şöyle bir şeyi size istatistiksel olarak sunabilsem. Bir yazılım şirketim olsa mesela, desem ki mühendis lazım bana, 5000 lira maaş veriyorum.
Görün bakın kaç kişi başvuruyor o ilana. Bizde bile bir mühendisi 3000 liraya, 3500 liraya çalıştırabilirsiniz çok rahat. Kalifiyesi o kadar, ne yaparsın? Yani bunlar da iş beğenmiyor kardeşim yani. Bir diğer yandan Trump'ın dün yaptıkları şov yapmaya çalıştı aslında. Bakın şu kadar insan toplayabilirim, beni ciddiye alın. Seçimde hile yapıldığına dair ki başvurularımı değerlendirin tarzı bir güç gösterisi yapacaktı. Yaptıkları ona daha da kötü yansımaya başladı. Hem az kişi geldi hem devamında da olan olaylar yüzünden kendi destekçileri tarafından da desteklenmeyi bıraktı. Şu an resmen birinin elinde güç var ama kimse onu ciddiye almıyor. Çok ilginç, bir yandan üzücü, başkasının adına utandığım bir durum. Çok da uzatmayayım. Animasyonu yetiştirmem lazım. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.